Ve e-nabızın verileri çalınması hakkında kamuoyu yaratacak mısın ve düşüncelerin nedir? Irkıl. Yaratılır. Bunlar zaten konuştuğumuz sürekli konular da kamuoyunun umurunda değil. Hani yaratsan ne? Adam artık çaldıysan ol ne yapayım diyor. O kadar basit. Şey hakkında yaratılabilir. Huawei şeye girmek istiyor biliyorsunuz. Haber okudunuz mu bilmiyorum. Savunma sanayinde ihalelere girmek istiyor Huawei. Huawei şimdi Çin rejiminin dışarıya uzanan kolu gibi bir şey, bir şirket. Yani bu adamları savunma sanayinde veya herhangi bir teknolojik alanda Türkiye'ye imkan vermek, alan açmak espiyonaj faaliyetleri konusunda çok sıkıntılı bir şeye varır. Bizim ülkede evet. Bizim ülkede ihalelere girmeye çalışıyorlar şu anda. Turkcell'le ortaklar. Ben haberleri çıktı falan. Niş olaylar bunlar da Google'dan aratın. Huawei Türkiye ihale falan diye girin. Bazı şeyler haber geçti bunu. Gidin takip edin. Yani bizim yöneticilerimiz teknolojiden biraz uzak oldukları için Huawei mevzusunun bu siber espiyonaj faaliyetlerinin pek şeyinde değiller. Farkında değiller galiba. Çok geri kafalı bir şekilde bakıyorlar mevzuya. İngilizler kovdu. Evet, 5G çalışmalarından İngilizler direkt kovdular şeyi. Huawei ve Çinlileri. Sizin burada yeriniz yok diye. Huawei konusunda. Huawei konusunda şeye değineceğim. 2049'da değiniyoruz zaten. Yani şöyle. 2049'da Mao ve devrimleri, Xi Jinping'in bu kültür devrimlerinde yaşadıkları biliyorsunuz ailesi cezalandırılıyor. Kendisi şeye gönderiliyor. Kırsal alana gönderiliyor. Sonradan birden böyle bir koyu Marksist oluyor ama bunu da bir Stockholm sendromu gibi altında gibi yapıyor. Xi Jinping çok enteresan bir figür. Sonra da işte Çin'in yavaş yavaş dış dünya açılması, yarı kapitalizm haline gelmesi. Xi Jinping 2012'de devraldıktan sonra koyduğu hedefler, buna ulaşması. En son bölümü de geleceğe yönelik. Yani Çin'in domine ettiği bir dünya nasıl bir dünya olacak? İşte orada da Huawei'ye, bu spiyonaj faaliyetlerine, siber spiyonaj faaliyetlerine falan uzun uzun değiniyorum. Özellikle işte Afrika'da yaptıkları, Sri Lanka'daki bu liman olayları falan var. Yunanistan'da satın aldıkları liman, Toulouse Havalimanı'nda yaptıkları falan filan. Inter Milan. Huawei konusunda %100 katılıyorum Melih'in günü. Teşekkür ederim. Yani ben bunun pek farkında olduklarını sanmıyorum bizim yetkililerimizin. Çünkü kontraspiyonaj faaliyetleri, işte siber spiyonaj faaliyetleri bunlarla pek ilgilenmiyorlar. Umurlarında değil, belki ciddiye de almıyorlar açıkçası. Zira ciddiye almış olsalar bizim yöneticilerimiz işte bu Mernis sızıntıları, işte Sağlık Bakanlığı'ndaki sızıntılar, bunlar yaşanmaz. Bence onları ciddiye almıyorlar. Halen daha böyle yaşlı oldukları için şey kafası var. Hani dosya hakikaten birebir şeyden bahsediyorum. Yani elinize alabileceğiniz kağıttan, dosyadan bahsediyorum. Hala öyle görüyorlar spiyonaj faaliyetlerini. Pek farkında değiller.
Ben anlamadım şimdi. Devletimiz bu büyük operasyon yapacak siber güvenliğe sahip değil mi? Clark'cığım sahip de bence operasyona izin verecek mecraların, buradan okey alacağın, olur alacağın mecraların bunun ciddiyetinin farkında olduğunu sanmıyorum ben. Yani internet ve siberle alakalı genel konularda yönetici kadrosunun bu işin ciddiyetinin farkında olduğunu sanmıyorum ben. Yaşlarından dolayı. Öyle bir nesil var ki karşında. Adam yani 14-15 yaşında internette öyle bir yaşıyor ki yani ben de takip edemiyorum. Benim için bile fazla.